Baykar tek başına yüz otuz üç ülkeye ihraç etmiş durumda. Ve dünyada en yakın rakibinden beş kat daha fazla bilinen, işte en yakın rakibi Amerikalı rakibi, SİHA'ları üretmiş durumda. Ve hatta teknolojiyi kullanma açısından bakacak olursanız Türk orduları SİHA'larla kazanılan ilk savaşı da bu uçaklarla, Bayraktar T B ikilerle kazanmış durumda. Mesela biz e, çok yüksek teknolojiye sahip elektrooptik sistemler kullanıyoruz bu insansız hava araçlarımızda. Az önce dışarıda Aselsan'ın kamerasını gördünüz. Belki gezdiyseniz fuaye alanını. Hatta bu kameralar bir ara gündeme gelmişti. İşte ambargo koyuyoruz gibi şeyler söylenmişti. Bugün o yerli kameralar ondan fazla ülkeye ihraç edilmiş durumda. Geçtiğimiz haftada e, yabancısından çok daha yüksek bir e, efsafta çalışan, yüksek nitelikte çalışan bir modelini de geliştirdi. E, ve Aselsan, dediğim gibi onlarca, hatta yüzden fazlası onlarca, ondan fazla ülkeye ihraç edilmiş durumda o kameralar uçaklarla beraber. Şimdi çok daha yenisini de e, geçen hafta test ettik. Yakın zamanda o da e, yakın zamanda o da kullanıma girecek. Ben Aselsan'daki yol arkadaşlarımızı bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Çünkü onların e, başarısı bir anlamda o yabancı tedarikçinin de başarısızlığı olmuş oldu. Onlar da ciddi finansal sıkıntı içindeler. Ülkemizin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'yı milletimize verdiğimiz tarihten önce, verdiğimiz milletimize verdiğimiz söze atfen, o verdiğimiz tarihten önce, söz verdiğimiz tarihten önce ilk uçuşunu gerçekleştirdi. İlk uçuşundan sonra dünya havacılık tarihine girecek uçuşlar da gerçekleştirdi. Ee, bir anlamda havacılığın tarihi yeniden yazılmaya başlanmış oldu. Bizlerin de bu geleceğin muharebesinde oyun kurucu olacağımızı müjdelemiş oldu. Tabii arada Bayraktar T B üç vardı. Bu da Mavi Vatan'ın savunucusu olacak. Dünyada kendi sınıfında ilk olacak. Kısa pistli gemilerden inip kalkma kabiliyetine sahip olacak. Şu anda tabii geliştirme çalışmaları devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda o da ilk uçuşunu gerçekleştirdi ve Mavi Vatan'da yer alacağı günleri saymaya devam ediyor. Evet. Şimdi ben konuşurken üçüncü uçuş testi yapılıyor. İnşallah dualarınızı bekler şu anda havada. Bayraktar T B üçün önemi şurada.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Bayraktar T B üç insansız hava aracımız ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi.
Ee, kısa pistli gemilere konuşlandığında, T C G Anadolu'ya konuşlandığında çok büyük bir kuvvet çarpanı oluşturmuş olacak.
Geçtiğimiz yıl milletimize söz verdiğimiz üzere ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızılelma'nın ilk uçuşunu yine burada gerçekleştirmiştik.
Çünkü insansız bir SİHA'yı çok uzun menzile keşif için gönderebilme ve oraya ateş gücü aktarabilme kabiliyetine sahip ol- olmuş oluyorsunuz. Ve bunu mobil bir platformdan yaptığınızda, kısa pistli bir gemiden yapabildiğinizde bu dünyada ilk defa almış oluyor ve yan yana birçok kuvvet çarpanı gelmiş oluyor. Biz, biz bu çalışmalarımızı duyurduktan sonra dünyada bizden yaklaşık bir yıl kadar sonra Amerika'da benzer alanda çalışan firması biz de yapıyoruz. Hatta ilk biz yapacağız diye durdu. Biraz sesini kısalım. Ondan da bir altı ay bir sene kadar sonra e, İsrail'deki firma, öncü firma biz de böyle bir çalışma yapıyoruz diye duyurdu. Yani bir anlamda Bayraktar T B üç trendsetter oldu ama henüz kısa pistli gemiden inip kalkabilen, e, uzun pistliden var ama kısa pistli gemiden inip kalkabilen bir SİHA çalışması yok dünyada. E, bakalım kim ilk yapacak? Tabii biz e, bir an önce en hızlı şekilde bu hedefe varabilmek için sürekli uçuş testlerimize, kalifikasyon testlerimize devam ediyoruz. Şundan önemli bu. Bizler Akıncı'yı geliştirdiğimizde yıl ilk uçuşunu yaptığında yıl iki bin on dokuzdu. Çalışmaya başlamamız iki bin on yedi. altı tonluk taarruzi insansız hava aracını. Ee, aynı sınıftaki uçağı Amerika on dört sene önce uçurmuştu. Yani on dört sene bir anlamda öndeydiler. Ee, Bayraktar T B üç ise bir anlamda trendsetter oldu ve ilk artık bizlerin dünyadaki hangi yöne gideceğini, insansız hava araçlarının hangi yöne gideceğini belirlediğimizin müjdesini vermiş oldu. Ama henüz yarış devam ediyor. Dünyanın en güçlü silahlarını geliştiren ülkeler de var. Hatta bütün dünyanın toplamından fazla silah geliştiren ülkeler de var. Ama bu silahları nasıl kullandıkları işte dünyada. Şu anda görüyoruz bunu. Bütün dünya tehdit ediliyor ve bir yandan soykırım yapılıyor. Bundan iki sene öncesine gidecek olduğumuzda işte bir başka işgal vardı değil mi? Bütün dünya gözünü ona çevirmişti. Bütün dünyanın yüreği sızlıyordu Ukrayna'da. Ve tüm bütün insanlığın gönlü kan ağlıyordu. Bizler de onların mazlum oldukları hasebiyle medeniyetimizin bize öğrettiği, öğrettiği değerler çerçevesinde ne yaptık? Elimizden gelen desteği verdik. Hatta ülkeler yardım topladılar. Dünya tarihinde görülmeyecek şekilde işte Bayraktar T B ikinin ismi verilerek çocuklar kiraz sattılar. Para toplandığını gördük. Bütün dünyanın destek olduğunu gördük. Oysa hemen iki sene sonra çok daha büyük bir vahşet ve soykırım yaşanıyor. Ve o silaha sahip olanlar bunu ne için kullanıyorlar?
İşte kimse dokunmasın, ben burada soykırım yapacağım. Dolayısıyla ne yaptığınızdan ziyade nasıl yaptığınız önemli arkadaşlar. Nasıl sorusundan da daha önemlisi neden bunları geliştiriyor oldunuz? Ve bütün bunların yanında açıkçası ne yaptığınız çok da önemli değil. Evet, dünyanın en gelişmiş teknolojisini geliştiriyor olabilirsiniz. Nasıl kullandığınız daha önemli. En gelişmiş silahlarını geliştiriyor olabilirsiniz. Nasıl ve neden kullandığınız bundan çok da önemli. Elbette bir yandan da bizleri uyandıran dünyanın ikiyüzlülüğünü, özellikle Batı dünyasının ikiyüzlülüğünü, ırkçılığını ve ne kadar yalan ve riya dolu olduğuna gözlerimize kocaman böyle far gibi tutan, far gibi açan bir gerçeklik de var. Ee, tabii bizler için, biz inananlar için vazife dosdoğru bir ahlakla kuşanıp iyiliği emretme, kötülüğü yasaklama için azami gayreti gösterme. Yeryüzünde yaşadığımız geçici süre boyunca. Bir saniye boyunca azami gayret gösterebilir miyiz? Herhalde herkes, hepimiz gösterebiliriz. Bir saniye gösterebiliyorsak bir dakikada gösterebiliriz. Bir dakika gayret gösterebiliyorsak hak bir yolda bir saatte gösterebiliriz. Bir saat gösterebiliyorsak bir günde hak bir yolda dosdoğru bir şekilde herhalde yürüyebiliriz, değil mi arkadaşlar? Bir gün yürüyebiliyorsak bir ayda yürüyebiliriz. Bir ay yürüyebilmemiz demek bir yılda yürüyebileceğimiz anlamına gelir herhalde. Hakikatten, dosdoğru yoldan sapmadan, sarsılmadan yürüyebileceğimiz anlamına gelir, değil mi arkadaşlar?